Görev ve sorumlulukları itibariyle üzerlerine titrenmesi ve adeta göz bebeği gibi korunması gereken eczacıların son yıllarda giderek artan sayıda sorunla baş başa bırakıldığını üzülerek görmekteyiz.
14 Mayıs Eczacılık Günü nedeniyle Edirne Eczacı Odası ve Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi tarafından Atatürk Anıtı'nda tören gerçekleştirildi. Anıta çelenk sunulmasıyla başlayan tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Günün anlam ve önemine dair konuşma yapan Edirne Eczacı Odası Başkanı Eczacı Gürkan Kılıçcıgil, eczacıların her geçen gün giderek artan sorunlarla baş başa bırakıldığını ifade etti.
Covid-19 pandemisi net bir şekilde göstermiştir ki eczacılar sağlık sisteminin sürekliliğinin sağlanmasında ve acil durumlara müdahalede çok önemli bir rol oynamıştır. Eczaneler bu pandemi sürecinde sağlık hizmet sunumu çerçevelerini adeta yeniden yapılandırmışlardır. Ancak görev ve sorumlulukları itibariyle üzerlerine titrenmesi ve adeta göz bebeği gibi korunması gereken eczacıların son yıllarda giderek artan sayıda sorunla baş başa bırakıldığını üzülerek görmekteyiz. Çözülmesi gereken sorunlar dağ gibi birikmiş, eczacılar adeta kaderlerine terk edilmiştir. Günün ekonomik şartlarında farklı sektörlere yönelik teşvik ve iyileştirmeler hayata geçirilirken eczacılar tam 13 yıldır revize edilmeyen ilaç fiyat kararnamesinin güncellenmesini beklemektedir. Artık mevcut ekonomik koşullarda ayakta kalma gücü tükenmiş, eczane ekonomileri sürdürülebilir olmaktan çok uzaklaşmıştır. Yine hem eczacılar olarak bizleri hem de hastalarımızı yakından ilgilendiren bir konu. İlaç fiyatlarında uygulanan euro kuru güncellemesi öncesinde yaşanan ilaca erişim sıkıntısıdır. İlaca kolaylıkla erişim halk sağlığının en önemli sorunlarından biridir. Bir diğer önemli nokta kamuda çalışan meslektaşlarımızdır. Meslektaşlarımızın çalışma koşullarında ve özellikle özlük haklarında bugüne kadar günümüz koşullarına uygun ve hakkaniyetli bir düzenleme yapılmamıştır. Eczacılık mesleğinin geleceği açısından karşı karşıya kaldığımız diğer bir sorun kontrolsüz bir şekilde açılan eczacılık fakülteleridir. 97 yılına kadar 7 adet eczacılık fakültesi bulunurken 2021 yılına kadar bu sayı 7 kat daha artmış, bugün sayı 60'a dayanmıştır. Yeni mezunlarımız için istihdam politikalarının acilen hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Ayrıca vatandaşlarımızın sağlığı ile ilgili olarak internetten ve denetimsiz kanallardan yapılan satışlarla ilgili olarak özellikle ilaçlar ve gıda takviyeleriyle ilgili olarak çok ciddi bir sağlık sorunu yarattığının altını çizmek istiyoruz. Pandemide yaşananlar, eczacılık mesleğinin bilgisinin değerini ve olağanüstü dönemlerde oynadığı kritik rolleri gün yüzüne çıkarmıştır.
Bu vesileyle salgınla mücadelede en ön saflarda yer alan, olağanüstü şartlarda sağlık hizmeti sunarken hayatlarını kaybeden 76 meslektaşımızı, 24 eczane teknisyenimizi ve 2 eczacı odası çalışanımızı aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz.